Hayatta kalmada yaptığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben orada oyunu bitirmeye çalışmıyorum. Sadece oraya geliştiriyorum. Oyun bitirmeye çalışmayacağım. Çünkü yani ben oyun bitirme bitirmiyorum. Çünkü yani böyle direkt oynadığımda daha eğlenceli olduğu için. Bildiğiniz üzere biz burada yemekleri falan pişirmiştik ama bir tane pişmeyen koyun eti var. Bunu pişirelim. Bunu yiyelim. Çok güzel. Madene inelim arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Hadi şunu da alalım. Maden iniyoruz arkadaşlar. Madeni bayağı bir derinleştirdik ama daha derinleşemiyoruz, derinleştiremiyoruz çünkü şimdi buradan taş kazmayla şöyle şurayı da kazalım. Bu arada annemin iş yerindeki arşiv yerindeyim. O yani sessiz bir yer aradım. Bayağı derinleştirdik şu an. Değil, meşale koyacağız oraya bir tane. Buradan gidelim. Meşale alalım. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Eve gireceğiz. Evet, evdeyiz. Kapıyı kapatalım. Meşale mi bitti lan? Ha, şuradaki yeri sandığa koymuştuk. Boşuna çıktık ya. Neyse. Şöyle. Buradaydı. dokuz tane kalmış meşale yapacağız arkadaşlar. Sadece dokuz tane meşalemiz kalmış. İşte koyalım. Hı. Arkadaşlar demiri bulmamız lazım. Koy şuraya. Hı.
Evet. Şöyle. Oha. İşte. De benim kafam bayağı bir karıştı. Böyle kapatacağım ya. Kazmayacağım da. Hı. Oraya bir tuzak yapacağım. Aslında eşyalar burada. Hmm. Ee, şuradan gidip tabela alacağız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oho, akşam olmuş bile. Uyuyalım. Hmm. Bitti mi onlar tamam. Burada. Oh. Yaktı lan. Hı. Evet. Şuraya kıracağım ya. Yemin ederim buradan geçerken illallah ediyorum. Enderman var. Nerede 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 Enderman? Enderman. Severiz Creeper dostum. Nasıl örümcek var? Örümcek bize bir şey yapmıyor. O yüzden saldırmadık. Örümceğin gözü.
Lan! Oğlum bu buraya nasıl girdi? Hayır ya. Uf, neyse. Yapacağım burayı da çok zor ya. Hmm. Creeper da az değil he. Oğlum bu ne? Bu ne ya? Öf. Harbiden çok sıkıcı ya. Abicim şunu bir kapatalım. Ha, şimdi aynen böyle. Hı. Oğlum ne yaptı bu ya? Şurayı kapatayım da. Ben bir de oraya açık falan bırakmam abi. Ne yaptı? Harbi çok sıkıldım ya bu creeper'lardan. Hı. Kır ve böyle koy. Tüm şunları bir kıracağız. Şimdi. Ya bana ne? Bunun yaptığı bir ya Creeper'ın yaptığı şu an bir neyse. Bu ne ya? Mahvetti her şeyi ya.